Ardahan'dan yola çıkıyoruz. Karlı yollardan geçiyoruz. Bu bölgede yol demek kar demek, kar demek yol demek. Yaklaşık otuz kilometre gidiyoruz. Minibüslerde hep aynı türküler çalıyor. Çıldır'ı beş kilometre geçtikten sonra Çıldır Gölü'ne, o ünlü Atalay'ın yerine geliyoruz. Bu bölgeye tüm dünyadan fotoğrafçılar gelmekte. Gölde bir sürpriz karşımıza çıkıyor. Gölde kızak yapan Çıldırlılar. Gölün üstünde atlar, altında ise nefis sarı balık denen sazan türü bir balık bulunmakta. Hayvanlara da insanlar kadar değer verilen yörede özellikle atlar çok değerli.
<laughs> Noel Baba ve geyikleri Ozan'la beraber şey.
Ve kutuplarda olduğu gibi balık tutan insanlar. Kocaman ağdan bir tane bile balık çıkmasa bile balıkçıların ağ çekişini filme kaydettik. Balıkçılar balık çıkmamasının nedenini göle sonradan atılan bir çeşit istakoza bağlıyorlar.
Tarihin ilk çağlarında Urartuların da egemenliği altında bulunan bu topraklarda dünyanın ilk sulama kanalları kullanılmıştır. Bu kanalların adları Semiramis'tir.
Cano cano söyle bana nereye gidem? Koyma beni buralarda. Cano cano söyle bana nereye gidem? Başımdaki sevdayı
Çıldır ve Erzurum yöresi Yavuz Sultan Selim zamanında Osmanlı topraklarına katılmıştır ve Çıldır Erzurum Eyaleti olarak adlandırılmıştır.
Bu bendeki aşk değil. Cano cano söyle bana nereye gidem? Bu bendeki aşk değil. Cano cano söyle bana nereye gidem?
Bölgenin ekonomisi tamamen hayvancılığa dayanmaktadır. Ancak son yıllarda yurt dışından getirilen hayvanlar bölgenin ekonomisini yok etmiştir.
Evet, geliyor.
Bölge Birinci Dünya Savaşı ve Kurtuluş Savaşı döneminde tam anlamıyla kendi başının çaresine bakmıştır. Bir yıl kadar bir süre için Kars-Ardahan Devleti kurulmuştur. Daha sonra bu devlet kendi isteğiyle Türkiye Cumhuriyeti Devleti sınırları içerisine ilhak olmuştur.
Diyar diyar dolansam, başımdaki sevdayı karlı dağlara mı yazsam? Başımdaki sevdayı karlı dağlara mı yazsam?
Atı, balığı, kızağı, kayığı ve atlama tramplinini Çıldır Gölü'nde aynı yerde görebilirsiniz. Bu göl Türkiye'de gerçekten görülmesi gereken yerler arasındadır.
Ben nidem nasıl edem? Başım alıp nereye gidem? Oy ben nidem nasıl edem? Başım Alıp nereye gider? Bu bendeki aşk değil. Cano cano söyle bana nereye gider?
Gitmek gereken yerler arasında Akçakale ki bu kale Çıldır Gölü'nün ortasında bulunan bir adanın üzerinde bulunmaktadır. Akçagöl, bu gölün yarısı Gürcistan sınırları içerisinde bulunmaktadır. Şeytan Kalesi bulunmaktadır. Şimdi sizleri bu bölgelerden çektiğimiz resimlerle baş başa bırakıyoruz.
Sen orada ben burada, başım yine belalarda. Sen orada ben burada, başım yine belalarda. Koyma beni buralarda, cano cano söyle bana nereye gidem? Koyma beni buralarda, cano cano söyle bana nereye gidem? Başımdaki sevdayı karlı dağlara mı yazsam? Başımdaki sevdayı karlı dağlara mı yazsam? Bu bendeki aşk değil, cano cano söyle bana nereye gidem? Bu bendeki aşk değil, cano cano söyle bana nereye gidem? Oy ben nidem nasıl edem, başım alıp nereye gidem? Oy ben nidem nasıl